Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzeme kullanarak çikolata yapımını göstereceğim. Öncelikle derin bir kasemin içerisine 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Son olarak üzerine 2 yemek kaşığı bal ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yapmış olduğum karışımı şekilli çikolata kalıplarının boşluklarına doldurmaya başlıyorum. Eğer evinizde çikolata kalıpları yoksa buz kalıplarına da yapabilirsiniz. Çikolata kalıplarını doldurduktan sonra buzdolabına bırakıyorum. Bu tarifi deneyecekseniz eğer çikolatayı en az 3 saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Gün ışığında video çekebilmek için ben çikolatayı 1 saat beklettim. O yüzden birazcık çikolata eridi. Bu arada videoda gördüğünüz üzere çikolatalarımı kalıptan çıkarmaya başlıyorum. Yaptığım çikolataları sunumluk kaseme alıyorum. Şimdi bu çikolataları pişen kahvemin yanında sunabilirim. Çikolatalar yerini aldığına göre sıra kahvede. Bu arada şunu da itiraf etmeliyim ki kahveyi doldururken çok korktum. Ya kahvem köpüksüz olursa diye. Ama çok şükür kahvem köpüklü oldu. Şimdi keyif zamanı. Hemen çikolatamdan bir tane alıp tadına bakıyorum. Ben çikolatayı erken çıkardığım için parmaklarım biraz çikolata oldu. Bu tarif benden tam not aldı. Kesinlikle denemelisiniz. Harika. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.